Bu bayrağı buraya dokuz yüz elli kilometre yürüyüp getirmedim ben. Bu bayrak zaten elli iki yıldır göğsümde ve kalbimde benim. Korkma sönmez bu şafak, darda yüzen asacak. Sönmeder yurdumun üstünde tütene son ocak o be milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, dir o benim milletimin ancak. Çatma kurban olayım, çehrenin ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Bir bayrağım daha var. Bu arkadaşım Sarı. Atamızın bayrağı. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve Türk bayrağımız bir arada.
Merhabalar, ben Ali Rıza Bilal, eski olimpik sporcu, dünya üçüncüsü kürekçi, macera yarışçısı ve Ironman'im. Ee, sanıyorum yirmi bir Kasım'da Antarktika'nın deniz kıyısından başlayarak Messner rotasını kullanıp Güney Kutbu'na kadar yürüdüm. Ee, bunu yapan tarihte dokuz kişi var bu rotadan. Solo olarak tek başıma yürüdüm. Ee, elli bir gün sürdü. Ee, yaklaşık dokuz yüz otuz üç kilometre yaptım bu elli bir günde tek başıma. Gerçekten çok zorluydu. Ee, daha ikinci haftada kayak bağlamam kırıldı. Ee, iki tane, e, batonumun stoperi kırıldı. Tamir etmek zorunda kaldım. Solar panelim kırıldı. Termosum kırıldı. Ee, başıma gelmedik şey kalmadı ama bu mücadeleye devam ettim. Ee, Türk bayrağımızı kutupta, e, tek başına yürüyen ve kıtayı geçen biri olarak dalgalandırmak istedim. Ve elli bir günün sonunda bu işi başardım. Bunu başardığım için gerçekten çok mutluyum, çok gururluyum. Ee, dört gün oldu galiba bunu gerçekleştirdim ve hala kendime inanamıyorum böyle bir şey yaptığıma. Her gün yaklaşık on saat yürüyordum, yirmi yirmi bir kilometre. Ee, gerçekten çok zorlu bir süreç. Çünkü bu on saat içinde insanın ne düşüneceksin, e, neleri planlayacaksın, e, e, herhangi bir aksaklık olduğunda neleri yapacaksın, bunları düşünmen gerekiyor tek tek. Ee, tabii yeme içme konusu, çadır kurma konusu, çadır topla konu-, konusu ayrı bir dert. Ee, çok zorluklar çektim çünkü Antarktika belki de herkesin sandığı gibi dümdüz bir yer değil. Sastrugi denilen rüzgarın etkisiyle oluşmuş dalga formunda oluşumlar var. Bunlar yirmi santimden iki metreye kadar ulaşıyor ve whiteout olduğu zaman, yani hiçbir yer görünmediği zaman onların üstünden geçmek zorunda kalıyorsunuz. Çok zor. Kı-, yüz kiloluk kızak devriliyor. Onu gidip toparlamanız lazım. Bol karda çekmek zaten çok zor çünkü kızak ve kayaklar gömülüyor karın içine. Ee, videolardan göreceksiniz zaten ne kadar zorlandığımı. Ee, rüzgarın etkisi zaten inanılmaz. Ee, kıta aslında, e, yani eksi otuzlarda benim için çok soğuk değil ama rüzgar efektiyle bu çok daha düşüyor. Ee, mesela, e, kayağım kı-, kırıldığı zaman bağlamam, e, botumu, e, kayağa bağlamak zorunda kaldım. O bağ günde dört beş defa çözülüyordu ve çıplak ellerle o bağları, e, tekrar bağlamak on dakika sürüyor. Parmaklar tutmuyor, hissizleşiyor ve sonra yürüyüş esnasında bir buçuk saatte anca kendine geliyordu parmaklar. Bu beni çok korkuttu tabii. E, acaba parmaklarım hissizleşir mi, kaybeder miyim diye. Keza burnum ve dudaklarım, e, soğuktan dondu. E, yaralar daha yeni yeni geçiyor. E, ama bunu yapabildiğim için çok mutluyum, çok gururluyum. E, bu süreçte özellikle Tekrar üstüne basıyorum. Özellikle eşim çok yardımcı oldu. Gece gündüz beni takip etti. E, iki G P S'im bozuldu. E, yanlış yola, ya yol demeyelim de yanlış tarafa doğru yöneldim. E, bunu e, eşim ve harita takipçisi fark etti. E, buradaki lojistik şirketine bildirdiler. İki gün kaybetmeme rağmen elli bir günün sonunda Güney Kutbu'na şanlı Türk bayrağımızı dikmeyi başardım. E, o yüzden eşime, eşim Göksu'ya e, teşekkürü hem borç biliyorum hem de e, o olmasaydı, gerçekten onun desteği olmasaydı yapamazdım diye tekrar söylüyorum. Bu arada e, özellikle takipçilerime çok teşekkür etmek istiyorum. Buraya geldiğimde e, yirmi beş bin takipçim vardı. Şimdi yüz bini geçtiler. E, o kadar güzel mesajlar, o kadar güzel şeyler yazdılar ki e, geceleri çadırda eşim bana uydu üzerinden Wi-Fi ile e, yorumları yolluyordu. Okurken gözyaşlarımı tutamadım. E, bu başarımı, bu zaferimi önce ailem ve sonra Türk milleti adına armağan ediyorum.